Sürüş özelliklerini biraz daha belirteyim. Arabanın yalıtım seviyesi genel anlamda iyi. Yani kıyaslama yapacak olursak Octavia ile kıyaslayabiliriz. Ya da farklı Focus'la filan kıyaslarsak arabanın yalıtım seviyesi onlardan daha iyi. Sessizlik anlamında, kasislerde gelen anlamda, ses gel-, gelen ses anlamında onlardan daha iyi. Ama motor sesi onlardan biraz daha fazla geliyor. Motor sesi de böyle homurtu şeklinde. Tatlı bir sesi var yani. Benim hoşuma gidiyor açıkçası. Atmosferik motorun verdiği, biraz da siz de dinlerseniz böyle bir sesi var. Güzel yani arabanın çekişi de, e, bundan önce bende Fluence vardı. Ona göre değerlendirirsek o da benzinliydi. E, bunun performansı ona göre daha iyi. Yol tutuşu Fluence'e göre çok çok iyi. E, frenleri Fluence'e göre iyi. Yani değerlendirmeyi ona göre yapıyorum. Araba genel anlamda oturaklı iyi bir araba olmuş. Tavsiye ederim yani.